Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün İngiltere'de çalışmak isteyenlerin incelemesini önerdiğimiz 5 tane siteden bahsediyor olacağız. Bunlar sadece sizin bölümünüze yönelik siteler değil. Yani genel manada aslında bizdeki kariyer portalları gibi düşünebilirsiniz bu siteleri. Ama bunların çoğunda emin olun ki sizin bölümünüzle ilgili yani ya direkt ya da dolaylı yoldan pek çok iş imkanı elde edebilirsiniz. Tabii bunlar dönem dönem değişebiliyor. Yani mesela şu anda Eylül ayının sonlarındayız ve bu dönemde belki daha fazla iş imkanı varken sizin bölümünüzle ilgili bir ay sonra biraz daha az imkan olabilir. Bunlar dönemsel değişebiliyor. Özellikle İngiltere için bunu söylemek gerekiyor. Bu sitelere geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve bu da bizi ne yalan söyleyeyim motive ediyor daha fazla şey üretme anlamında. Şimdi arkadaşlar bu sitelere başlamak gerekirse bunların ilki Indeed. Tabii bu arada şunu söylemek lazım. Yani bunlar salt sadece İngiltere'ye odaklı değil. Aslında buraya girerken başka Avrupa ülkelerine de yönelebilirsiniz site içerisinde. Ya da işte odağınız belki İngiltere'dir ama burada birkaç farklı sistemi bulabilirsiniz yine. Birkaç farklı ülkeden de iş imkanı görebilirsiniz. Bunlar da yine biraz aslında zamanla oluşacak koşullar. Yani direkt odağımız Almanya ya da Portekiz değil burada. Sadece İngiltere odaklı gidiyoruz ilk başta. Ama dediğim gibi mesela Indeed aslında birden fazla Avrupa ülkesine hizmet veren bir site. Almanya'da da mesela geniş bir ağ var. Dolayısıyla orada önceliğimiz İngiltere olsa da belki o zaman içerisinde yol boyunca başka iş imkanlarını da yine görebiliriz. Bir diğeri Monster arkadaşlar. Monster da yine İngiltere'nin önemli kalburüstü kariyer portallarından bir tanesi. Burada da yine gerek kendi bölümünüzle ilgili gerek diğer bölümlerle ilgili pek çok iş imkanı elde edebilirsiniz. Tabii burada yine şunu söylemek gerekiyor bence. Burada tek boyutlu bakmamak lazım kariyeri. Yani ben buraya gireceğim ve İngiltere'ye kendimi işte yönelteceğim. İngiltere'de çalışacağım. Evet, bu öncelikli alanımız. Yani bu video özelinde bizim önceliğimiz bu. İngiltere'ye gitmek ve orada bir iş imkanı elde etmek. Ama bunun haricinde diğer imkanları da görmek lazım. İşte buna videolarımızda sürekli vurguladığımız bir konu var. Anti kırılganlık ve aslında biraz farklı düşünebilme konuları, kreatif düşünme. Burada kastettiğimiz şey bu. Yani mesela belki İngiltere'ye gitme imkanı yoktur bu işlerde ya da daha iyisi vardır. O da şu olabilir. Size der ki biz dünyanın pek çok yerinden işte freelance çalışan arıyoruz ya da bağımsız çalışan birilerini arıyoruz. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım arkadaşlar. Yani bunlar da karşınıza illaki çıkacak. 5 tane site önermemizin sebebi de bu. Yani bir iki tanesinde belki bu imkan daha az olur. Ama 5 tane siteye aynı yoğunlukla zaman ayırdığınızda, mesela günde yarım saat ayırdığınızda ya da günde 20 dakika ayırdığınızda o 15 gün sonunda, 20 gün sonunda pek çok ülkede freelance imkanını görebilirsiniz. Nasıl yani? Mesela sizin sektörünüzle ilgili Oradaki bir şirket, bir kurum, kuruluş der ki biz işte Türkiye'de yerleşik şu kişileri arıyoruz. Bize Türkçe ve İngilizce biliyor olması lazım. Çünkü bizim işte şu çalışmalarımızı lokalize edecek mesela. Belki o lokalizasyon işlemi sizin ana işiniz değil. Belki üniversitede gördüğünüz esas konu değil o uzmanlık alanı. Ama buradan yola çıkarak kendinize başka imkanlar elde edebilirsiniz. Bu bir tam zamanlı iş de olabilir ve veya bir yarı zamanlı iş haline de gelebilir. Çünkü bu da yine özellikle İngiltere başta olmak üzere Amerika'da, Batı Avrupa'nın diğer bölgelerinde ya da işte Asya'da giderek yaygınlaşan bir model. Yani side hustle dediğimiz yan gelir konusu. Belki İngiltere'ye gitmezsiniz, Türkiye'den devam edersiniz ama ana işinize, yani şu anda yaptığınız halihazırda çalışıyorsanız ana işinize yaygın bir para da kazanabilirsiniz böyle side hustle'larla. Bunu da yine düşünmek lazım ya da bunu bir köprü olarak görebilirsiniz. İlk başta bir side hustle olur bu sizin için. O şirketin gözünde bir yere girersiniz. Hem de bir referansınız olur İngiltere merkezli bir şirkette. Ondan 6 ay sonra, bir yıl sonra da bu sefer başka şirketlere daha referans etkisiyle gidersiniz ve bu sizin belki de orada iş imkanı bulmanızı kolaylaştırabilir. Yani bunları farklı farklı açılardan düşünmek lazım. Üçüncü web sitemiz Glassdoor arkadaşlar. Bu da yine İngiltere'nin önemli web sitelerinden, kariyer sitelerinden bir tanesi. Bence burayı da bir incelemenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Dördüncü sitemiz CV Library. Buralarda yine şöyle bir dipnot eklemek istiyorum. Burada madde madde söyleme sebebim şu. Çünkü aralarda aklıma gelen böyle farklı fikirler var kariyer yönetimiyle ilgili. Bunları da göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Yani benim amacım, önceliğim sizin sadece 5 tane siteyi alıp onlara tek tek girmeniz değil. Çünkü o size bir anlam ifade etmeyecek. Yani 5 tane siteyi tek tek girip profil açtığınızda orada nasıl yaklaşmanız gerektiğini bilmediğinizde tek başına site arkadaşlar bir verimlilik sağlamayacak. Dolayısıyla benim amacım sizlere buraları nasıl incelemeniz gerektiğini, buralarda nasıl zaman geçirmeniz gerektiğini de bir yandan anlatmak ve orada kendi bakış açınızı, kendi artılarınızı daha net, daha belirgin şekilde ortaya koymanızı aslında sunmak. Biraz bunu da amaçlıyorum burada. Bu kapsamda arkadaşlar 5. ve son maddemiz ise Career Builder. Bu da yine sizin yönelebileceğiniz ve gerçekten güzel katma değerli işler bulabileceğiniz bence mecralardan bir tanesi. Burada son olarak şunu söylemek gerekiyor. Bunların her birinde bence profil oluşturun ve burada mevcut iş imkanlarını inceleyin. Ama sürekli olarak bir yandan da şuna bakın. Acaba buradaki iş imkanları hangi bölgelerde daha fazla, hangi bölgelerde daha az? Benim bölümümle ilgili başka yan unsurlar neler? Çünkü bu da olabiliyor. Mesela Türkiye'deki bugün bazı bölümlerin İngiltere'de, Almanya'da tam bir karşılığı yok. Mesela makine mühendisliği bizde, örnek veriyorum, başka bir alan belki ama çok daha geniş bir kavram, çok daha soyut bir kavram. Ama mesela Almanya'da bunun karşılığı daha az ya da aynı şekilde hukuk için de geçerli bu durum. Yani hukukta da mesela bizde çok daha geniş bir kapsam varken Avrupa'da daha farklı olabiliyor. Ya da mimarlıkla ilgili başka bir örnek vereyim. Yani burada bambaşka disiplinleri bir araya getiriyorum ki aradaki farklılığı daha iyi ifade edebileyim. Mesela mimarlıkta da bizdeki mimarlık daha somut bir mimariye odaklanırken içerik olarak İngiltere'deki, İspanya'daki, İtalya'daki mimarlık eğitimleri daha soyut mimari odaklı. Dolayısıyla bu farklılıkları iyi incelemek lazım. Çünkü diğer türlü ya buradaki iş imkanı bana yaramıyor ya da ben demek ki buraya uygun değilmişim diyebiliyoruz. Oysa ki pek çok açıdan kendi bakış açımıza göre, kendi kariyer planlamamıza göre artıları ve eksileri bir arada görebiliriz. İşte bunun için de mentörlük çok önemli ve eğer sizler de gerçekten buraya yönelmeyi, bu alanda gitmeyi düşünüyorsanız gerek İngiltere için, gerek yurt dışındaki diğer ülkeler için, gerekse genel komple paket kariyer danışmanlığı, kariyer süreçleri için arkadaşlar bizden danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için de mücahit@careerhubstudio.com'a yazarsanız ya da buradaki yorumlar kısmından bize ulaşabilirseniz sizlere geri dönüş yapıp bu süreçle ilgili sizlerle daha detaylı konuşabiliriz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize güzel bir kariyer yönetimi süreci diliyorum. Umarım hepiniz kendi bölümünüzle ilgili, kendi gönlünüze güzel, kendi gönlünüze uygun bir kariyer inşa edersiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Eğer değinmemizi istediğiniz videolar varsa, farklı fikirler varsa, konu başlıkları varsa onları da mutlaka yazın. Hepinize güzel bir kariyer yönetimi süreci diliyorum.